<clears throat> Evet arkadaşlar, uzun zamandır çekmeye çalıştım ama bir türlü çekemediğim odyogram yorumlama videolarına başlamış bulunmaktayım. Bundan önce bir iki tane video daha var ama onda ne böyle ses var, ne böyle görüntü var, ne de başka bir şey var. Bir de görüntüler falan okunmuyor, onları da silerim ya da baştan yüklerim. Bugünlük bir başlayalım dedim. Bugün şeyden bahsedeceğim, akustik nörinomdan bahsedeceğim. Onunla ilgili bir tane vaka var. Vakanın <clears throat> baştan sona kadar tüm değerlendirmelerini, tüm sonuçlarını bir değerlendirmeye, bir anlatmaya çalışacağım size. Anlatabildiğim kadar. Başlayalım. Vakamız erkek, 42 yaşında. Sol kulakta orta derecede bir sinik var. Sensörnöral bir işitme kaybı var. Sol kulakta aralıklı çınlama var. Bir de bunlara ek olarak dolgunluk hissi var. Bu özet genel bir özet. Yani vakanın değerlendirme öncesi özet. Bunları bilin. Ondan sonra diğer kısımlara geçelim. Burası aklınızda kalsın yani. Şimdi klinik geçmişi. Öncelikle bu hastamız ilk olarak şeye geliyor. Odyoloji kliniğine geliyor. Gelme sebebi de şu. Sol kulağında işitme azlığı var. Şöyle bir azlık var. Yani bir anda kesilen bir azlık değil. Zamanla giderek azalan bir işitme kaybı var. Kademeli olarak bu yükselmiş gittikçe en son dayanamayıp odyoloji kliniğine başvuruyor. Kliniğe başvururken sol kulağında çınlama, kulakta dolgunluk hissi olduğunu söylüyor. Oradaki odyolog arkadaş soruyor işte, yani bir anamnez almaya çalışıyor. Hastada şöyle bir anamnezi var. Yıllarca gece kulübünde garsonluk yapmış. Bunu bıraktıktan sonra bir de inşaatta çalışmış. Şimdi bu iki ortamda gürültünün çok fazla olduğu ortam. Yani biliyorsunuz ki gürültüye bağlı işitme kayıpları da var. 85 desibel ve üstünde 8 saat işte maruz kaldığın zaman belli bir işitme kaybın oluyor. Oradaki tüy hücreleri zarar görüyor. Buna bağlı olarak geri dönülmez bir işitme kaybı oluyor. Hastamızın baş dönme şikayeti yok. Yani vestibüler bir sorunu yok. Dış kulak yolu normal. Sol kulakta orta derecede sinik var. SRT 15 sağda, solda 35. Timpanı normal. Şimdi bunun odyogramını göstereceğim. Kontra refleksler normal. Buraya dikkat edin. Kontra refleksler normal. Emisyon bilateral yok. Refleks decay sağda negatif, solda pozitif. Bu da aklınızda kalsın. Neden? Çünkü refleks decay nerede işimize yarıyordu? Retrokoklear patolojilerin değerlendirilmesinde. Eğer retrokoklear bir patoloji düşünüyorsak orada bir refleks decay testinin pozitif olmasını bekleriz. Hastamızın odyogramı bu. Gördüğünüz gibi sağ tarafta bir işitme kaybı yok. Bir yüksek frekanslara doğru hafif derecede bir işitme kaybı var. Onun dışında normal diyebiliriz. Ama sol kulağına baktığımız zaman orta derecede bir işitme kaybı var.
Bu dereceyi neye göre söylüyorduk? 500, 1000, 2000'deki toplayıp 3'e bölüyorduk. Yani kaç bu? 45, 45. Bu da 55 sanırım. Orta derecede bir işitme kaybı çıkıyor ortaya sol kulakta. Bir de şu an şeyine bakalım. Orta kulağına bakalım. Timpano imitansını değerlendirmeye bakalım. Timpanosu iki tarafta normal. Yani orta kulakta hiçbir sorun yok. Değerler tip A, tip A. Orta kulak normal yani. Bir de akustik reflekse bakalım. Şimdi akustik reflekste şurada stimulus yazan yerde uyaranın verildiği yer. Bu da alıcı. Yani biri mikrofon, pardon, bu şu taraf hoparlör, şu taraf mikrofon. Şimdi kontra bakmışlar, hepsi bakmamışlar. Kontra baktıkları zaman ikisinde normal bir şey var. Ama şurada gördüğünüz gibi sağ tarafta right yazıyor mesela. Right mesela değil, right. Yani sağ tarafta negatif ama sol tarafta pozitif. Bu neyi gösteriyor? Belli ki bir retrokoklear bir patoloji var. Odyolojik değerlendirme böyle. Devam edelim. Tanı olarak ne düşünürsünüz? Yani aklınıza ilk ne gelir? Düşünün. İlk gelecek olan şey, evet, retrokoklear bir patoloji. Bu birinci olarak refleks decay'in pozitif çıkması, sol taraf için konuşuyoruz. Sol taraf için. İkinci olarak asimetrik bir işitme kaybı. Asimetrik işitme kayıplarında yani direkt şey düşünebilirsiniz. Retrokoklear patoloji düşünebilirsiniz. Peki önerimiz ne olacak bu hastaya? ABR'ye gönderebiliriz. Bir de MR çektirebiliriz. Neden? Çünkü oradaki yolakları kontrol etmemiz gerekiyor. O yolaklarda bir sorun var mı? Bir sıkıntı var mı? Önce bunu bir bilmemiz gerekiyor. Ona göre hareket edeceğiz çünkü. Peki diyelim ki bundan önceki soruları yaptık, soruları cevapladık. <clears throat> Yani hastada bir retrokoklear patoloji var. Yerini belirledik. Sonra dedik ki biz bu hastaya bir amplifikasyon verirsek hasta bundan yarar sağlar mı? Önce düşünün. Videoyu durdurun. Sonra cevap verin. Sonra burayı dinleyin. Cevap hayır, fayda sağlamaz. Neden? Çünkü zaten daha sorunun ne olduğunu bile bilmiyoruz. Fayda sağlasa bile, yani eskiden gürültü duyuyorsa amplifikasyon verdiğiniz zaman bu sefer daha çok gürültü duyar. Yani bir şey fark etmeyecek. Sadece daha çok başı ağrıyacak hastanın. Bir fayda sağlamayacak. Peki hastayı nereye göndereceğiz? Yönlendireceğiz. KBB'ye yönlendireceğiz. Çünkü cerrahi bir işlem olabilir. Biz odyolog olarak öyle bir şey yapamayız. KBB'ye yönlendireceğiz.
Peki şimdi tanı, öneri ve tedavi. KBB'ye gönderdik. KBB'de gerekeni yaptı. O gerekeni yaparken, o gerekeni yaptıktan sonraki süreç nasıl işledi? Şöyle işledi. KBB'ye gönderdik. ABR ve MR çekildi. ABR sonucu nasıl olur? Biz şüphelendiğimiz taraf sol kulak. Yani sol taraf. Sol tarafta bir işitsel yolaklarda bir sorun var. Ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Ya da ne tür olduğunu, ne büyüklükte olduğunu. Tümör varsa bu küçük mü, büyük mü, halen büyüyor mu? Şu an alınsa işitme nasıl bir duruma geçer? Şimdi ABR sonucu bir kere biz sol tarafta ne olur? Ya alamayız ABR'leri ya da uzamış alırız. Uzamıştan, yani uzamışı bile alabilmen için yüksek desibelde ses vermen gerekiyor. Bu hastamızın MR sonucu. Şurada gördüğünüz gibi beyaz okla çektiğim yer tümör saptanmış. O cerrahi işlemle alınmış. Şuradan A, B, C olarak şey yapabilirsiniz. Takip edebilirsiniz alınma sürecini. Peki sonuç ne oldu? Tümör çıkarıldı. Hastaya ameliyat yapılmadan önce akustik nörinom ameliyatının riskleri anlatılmıştı. Yani şöyle riskleri var. Sonuçta orada bir işitme siniri var tamam da. Yani orada fasyal sinir de var. Ne bileyim başka denge siniri var. Sonuçta o bir şey. Bir dörtlü bir sinir. Görselini bulursam ekleyeceğim şuraya. Onu çıkarmaya, tümörü almaya çalışırken diğerlerine zarar verebilirsin. Bu çok olası bir şey. Ya da ne bileyim fasyal siniri yanlışlıkla kesebilirsin. Fasyal siniri kestiğin zaman zaten diyelim ki sol taraf direkt felç oluyor. Sinir kestiğin zaman. Vestibüler sistem şeyini kaybedebilirsin. Yani vestibüler sistem komple bozulabilir. Hiç geri gelmeyebilir. Böyle böyle bir sürü riski var. Bu riskler anlatıldı ve sonuç olarak da bu riskler hastada çıktı. Baş dönmesi oldu ameliyattan sonra. Bir de sol tarafta hafif bir uyuşma gözlenmiş. Yani hasta şikayetinde bunu söylüyor. Şimdi can alıcı nokta burası. Gördüğünüz gibi sol tarafta ameliyat öncesinde eşikler daha iyiyken ameliyattan sonra eşikler düşmüş. Peki biz bu ameliyatı yapmasa mıydık? Neden yaptık ki? Ameliyatı yaparak şeyi kestik zaten. İşitmeyi daha kötü yaptık. Daha iyileştirmedik. Daha da kötüye gitti.
Ameliyatı yapmamızın sebebi şu. Hatırlarsanız en başta ben size şey demiştim. Hasta diyor ki zamanla işitme kaybım büyüyor. Yani bundan 6 ay önce daha iyi duyarken 6 ay sonra daha kötü duyuyorum. Yani durmuyor, bu sürekli ilerliyor. Bizim bu ameliyatı yapmamızın en büyük sebebi şu. İşitme kaybını durdurmak. Yani şu haldeki odyograma diyelim. Şu birinci durumdaki, yani ameliyat öncesindeki odyograma eğer bir işitme cihazı verirseniz fayda sağlayabilir mi? Retrokoklear bir patoloji olmasa, yani retrokoklear olduğunu varsaymazsak eğer gayet de fayda sağlar. Ama retrokoklear bir patoloji olduğu için oraya bir bası yapıyor. Basıdan dolayı işitsel işlemlemede bir sorun var. Yani işitsel işlemlemede kastım şu. Mesajlar doğru gitmiyor. Mesajlar gidiyor ama doğru gitmiyor. Bundan ötürü fayda sağlamıyor. Ama normal diyelim ki bir orta kulak patolojisinde, ne bileyim ya da başka bir patolojide böyle bir durum olduğu zaman işitme cihazından gayet de fayda sağlar. Biz burada ameliyat yaparak, yani oradaki tümörü alarak işitme kaybını durdurduk. Şu an işitme kaybı durmuş durumda. Biz böyle bir hastaya işitme cihazı verebiliriz. İşitme cihazı verdiğimiz zaman gayet de işe yarar, işitmesi düzelebilir. Dediğimiz gibi bu ameliyatın belli riskleri var. Riskler hastada ortaya çıktı. Yani bütün hastalarda ortaya çıkacak diye bir şey yok. Ama beklenen bir şeydi. Bizim hastamızda da ortaya çıktı. Vestibüler bozukluk nedeniyle işini bıraktı. Çünkü ayakta durmakta zorlanıyor. Vestibüler rehabilitasyon, vestibüler sistemin tekrardan kendine gelmesi, kendini opere etmesi için vestibüler rehabilitasyon yönlendirildi hasta. Böylece hastayı takip etmek amacıyla eve gönderdik. Yani eve gönderdik derken sanki hasta benimmiş gibi. Hayır. Yani takip altına alındı hasta. Peki şimdi biz bu vakada neler kaptık? Neler anladık yani? Asimetrik işitme kaybı, tek taraflı kulak çınlaması ve tek taraflı işitsel dolgunluk ile gelen hastadan retrokoklear patoloji, yani en başta size dediğim gibi tek taraflı çınlama, tek taraflı dolgunluk, tek taraflı işitme kaybı. Böyle bir şey gördüğünüz zaman muhtemelen bu retrokoklear patolojidir. Yani ve sonrasında bir sorun var. O sorunları düşünmek gerekiyor.
Gördünüz mü ya da dikkat ettiniz mi hatırlamıyorum. Ben söyledim mi? Ben söylememiş olabilirim. SRT değerleri çok iyiydi bak. Bak evet. <laughs> Sanki karşımda biri varmış gibi. SRT değerleri çok iyiydi. Şöyle sağ tarafta 15, sol tarafta 35 ya da 30 gibi bir şeydi. Şimdi böyle bir hastada bunu beklemek, yani tarafta 35 desibel gayet iyi aslında. Yani bizim günlük hayatta bile bu zorlanmadan devam edebilir yaşamına. Ama gördüğünüz gibi tümör var. Sonuç olarak buradan ne anlıyoruz? İşitsel bir lezyon olsa dahi SRT normal çıkabilir. Yani SRT'de sorun olmayabilir. Akustik refleksin bozulması retrokoklear lezyonların tanımlanmasında önemli bir tanı aracıdır. Zaten akustik refleks bizim için ciddi anlamda önemli bir şey. Çünkü bize bütün yolakları gösteriyor. Orta kulaktan, kokleadan, oradaki üst merkezlere, oradaki işlevselliğini hepsini gösteriyor bize. İşitsel ve vestibüler fonksiyon olumsuz etkilenebilir akustik nörinom çıkarıldıktan sonra. Yani oradaki tümörü aldıktan sonra sonuçta orada bir sinir kitlesi var. Yani tek bir sinir değil. Birden fazla sinir var orada. Sen oradaki tümörü alırken mecburen, yani istesen de istemesen de diğer sinirlere bir şekilde bir zarar vererek oradan çıkarıyorsun o tümörü. O tümör de zarar veriyor sonuç olarak vestibüler fonksiyonlara. Aynı zamanda başta dediğimiz gibi yüzün şu tarafında uyuşma da olabiliyor. Bu vaka bu kadardı. Muhtemelen bu seri, yani bu video biçimini seri haline getirip daha fazla video çekmeye çalışacağım. Bu kadar. Bay bay.